Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda Türkiye'deki nüfustan bahsedeceğiz. Türkiye'de nüfus, göç ve yerleşme konularına değineceğiz. Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen faktörler var. Biz faktörleri ikiye ayırıyoruz. Doğal faktörler, bir diğer ismiyle fiziki faktörler ve beşeri faktörler olmak üzere. Fiziki faktörlere baktığımız zaman beş tane etken görüyoruz. Bunlar iklim, yer şekilleri, bitki örtüsü, toprak yapısı ve su kaynaklarıdır. Beşeri faktörlere baktığımız zaman ise ulaşım, tarım, turizm, sanayileşme, yeraltı kaynakları, dini etkenler, tarihi, tarihi yapı gibi faktörleri görebiliriz. Ee, doğal faktörler, fiziki faktörler dediğimiz insan etkeninin bulunmadığı faktörlerdir. Beşeri faktörlere baktığımız zaman ise içerisinde insan faaliyetlerinin olduğu, insan etkileşimi sonucunda meydana gelen etkenler ya da faktörler diyebiliriz. Şimdi doğal faktörleri tek tek açıklayalım isterseniz. Ee, iklimle başlayalım. İklim nasıl etkiliyor ee, insanların e, yerleşmesini, yani nüfus olarak dağılışını nasıl etkiliyor onlardan bahsedelim. İklim deyince aklımıza nemli, ılıman ve bol yağış alan yerlerde sık nüfus, karasal iklim bölgeleri yani kış sıcaklıklarının düşük olma, olduğu ve ortalama yağış miktarının düşük olduğu yerlerde ise seyrekli nüfuslar, nüfuslanmanın olduğunu görebiliriz. Bu nedenle ülkemizin e, yaklaşık olarak yüzde altmışı, yani nüfusunun yüzde altmışı kıyı bölgelerde toplanmıştır. Çünkü bizim için kıyı bölgeler nemli, ılıman ve bol yağış alan yerlerdir. Bir diğerine geldiğimiz zaman yer şekillerini görüyoruz. Yer şekilleri nasıl etkiliyor onlardan bahsedelim. Türkiye yer şekilleri itibariyle yüksek ve dağlık bir ülke. Bu yüzden dağlık alanlar ulaşımın gelişmediği, sanayi ve hizmet sektörünün gelişmesine e, olanak tanımayan yerlerdir. Ayrıca dağlık alanlar tarım alanları için de sıkıntılı yerdir. Bu nedenle e, bu alanlarda temel, temel olarak ekonomik faaliyetlerin gelişmediğini görürüz. Bu sebeple dağlık ve yüksek alanlar seyrek nüfuslu alanlar olarak karşıma çıkar. Buna karşın alçak, düz alanlar ise nüfusun sık olduğu alanlardır diyebilirim. Peki bitki örtüsü nasıl etkiliyordur? Ondan bahsedelim. Bitki örtüsünün sık olduğu ki örnek verecek olursak ekvatoral bölgeden örnek verebiliriz. Bu bölgede ormanların sık olduğunu görürüz ve balta girmemiş ormanlar diye adlandırılır. İşte böyle alanlarda bitki örtüsünün çok sık iç içe geçtiği alanlarda gene nüfusun seyrek ya da bitki örtüsünden yoksun çöl bölgelerini düşünebiliriz. Hiç bitki örtüsünün olmadığı alanlarda da nüfusun seyrek olduğunu görürüz.
Bitki örtüsünün sık olduğu yerler aşırı derecede nem ve yağış olduğu için insan yaşamını olumsuz etkiler ya da hiç bitki örtüsünün olmadığı alanlar gene insan yaşamını olumsuz etkiler. Neden? Çünkü o bölgeler çok sıcak ve yağışın düşük olduğu yerlerdir. Her iki yerde benim ekonomik faaliyetlerimi kısıtlayacağı ya da sıkıntıya sokacağı için seyrek nüfuslu yerlerdir. Fakat buna rağmen ılıman bölgedeki ılıman bitki örtüsünün olduğu alanlara baktığımız zaman sık nüfuslu olduğunu görebilirim. Pekala, toprak yapısı nasıl etkili olabilir? Toprak yapısı için şunu söyleyebiliriz. Verimli olan toprakların bulunduğu alanlar nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Mesela toprak yapısı bakımından verimli alanlar dediğim zaman benim ülkemde nereler aklıma gelebilir? Çukurova, bunun dışında baktığım zaman Gediz Ovası, işte Büyük Menderes, Küçük Menderes. Yani benim için delta ovalarının olduğu alanlar verimli topraklara sahip olduğu için benim ülkemde gene sık nüfuslu yerlerdir diyebilirim. Su kaynaklarından bahsedecek olursak gene su kaynakları da toprak yapısı gibi, yani su kaynaklarının bol olduğu yerler sık nüfusken su kaynaklarının kısıtlı olduğu dağlık alanlar ise seyrek nüfuslu yerlerdir diyebilirim. Benim ülkemde su kaynaklarının bol olduğu, su kaynaklarına kolayca ulaşılabilen e, yerlerde nüfusun dağınık bir yapıda olduğunu görürüm. Örnek verecek olursam Karadeniz bölgesini veririm. Ya da su kaynaklarının sıkıntılı e, yerleşim olarak ya da arazi yapısı olarak baktığımda düz olan alanlarda ise nüfusun sık, yani seyrek, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, dağınıktan ziyade toplu olduğunu görebilirim. Gene bu alanlarda sık nüfuslu yerlere örnek diyebilirim. Ya da yağışın azaldığı, işte kurak olan iklim bölgelerimin bulunduğu yerlerde nüfusun seyrek olarak karşıma çıkar. Şimdi geldik beşeri faktörlerden bahsetmeye. Beşeri faktörlerden ilki ulaşım. Ulaşım nasıl etkiliyor? Bir de onlardan bahsedelim. Ulaşım için şunu söyleyebilirim. Ulaşım imkanlarının çeşitli ve gelişmiş olduğu yerlerde ticaret ve sanayi faaliyetleri gelişir. Ticaret ve sanayi faaliyetleri gelişir. İşte iş olanaklarının bu tür yerlerde gelişmesi nüfuslanmayı artırıcı etkendir. Örnek verecek olursam ulaşımın geliştiği ya da e, şehirler arası ulaşımda e, dönüm noktaları ya da işte geçişlerin bulunduğu yerler diyecek olursam mesela buna örnek Eskişehir'i verebilirim. E, bunun dışında Afyon'u verebilirim. E, bunun dışında Konya'yı verebilirim. Kavşak noktaları dediğimiz noktalar ulaşımın geliştiği yerlerdir ve bu alanlarda gene nüfusun sıktır diyebilirim. Geldim bir diğeri Tarım alanları. Tarım alanları için şunu söyleyelim. Mineral bakımından zengin, alüvyal topraklarının bulunduğu, sulama imkanının geliştiği tarım alanları diğer yerlere göre nüfusun fazla olduğu ya da sık nüfuslandığı yerlerdir. Böyle yerlere örnek verecek olursam kıyı ovalarını örnek verebilirim. Bunun dışında bir de benim için iç bölgelerde alüvyal depolar dediğim alanların bulunduğu yerler gene sık nüfuslu yerlerdir. Örnek verecek olursak iç bölgelerden Malatya Ovası gibi diyebilirim. Geldik e, turizmden bahsetmeye. Turizm olanakları için şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de Ege ve Akdeniz kıyıları ile iç kesimlerdeki bazı merkezler turizm faaliyetlerine bağlı olarak nüfusun fazla geliştiği yerlerdir. Ege ve Akdeniz kıyıları dediğim yerler benim için deniz turizmi açısından iç bölgede kalan yerlerim kaplıca olabilir, kayak olabilir, doğal güzellikler olabilir ya da tarihi olarak gene nüfusun sık olduğu yerlerdir diyebiliriz. Sanayileşmeden bahsedecek olursak sanayileşme için şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de sanayileşmenin arttığı yerlerde iş imkanları fazla olduğu için bu bölgeler yoğun göç alır. Mesela Marmara bölgesi. Marmara bölgesi sanayinin geliştiği yerdir ülkemizde ve baktığımız zaman sıklıkla göç alan yerlerden birisidir. Bunun sonucunda da nüfus yoğunluğunda büyük bir artış meydana gelir. Mesela Marmara bölgesinde işte İstanbul, İzmit, Adapazarı, Bursa gibi yerler fazlasıyla nüfusun olduğu alanlardır diyebiliriz. Peki yeraltı kaynakları beni yerleşmemi ya da nüfuslanmamı nasıl etkiliyor dersem, yeraltı kaynaklar için şunu söyleriz. Yeraltı kaynakları bakımından zengin olan yerler gene iş olanaklarının arttığı yerlerdir. Örnek verecek olursam Zonguldak, Elazığ, Seydişehir gibi. Çünkü buradaki insanlar da maden yatakları ya da yeraltı kaynaklarını çıkarma faaliyetleriyle gene ekonomik gelirlerini ekonomik olarak faaliyet yapıyorlar ve ekonomik olarak gelir getiriyor. Bu yüzden de yeraltı kaynakları bakımından zengin olan yerlerin gene ben sık nüfuslu yerler olduğunu görüyorum. Dini etkenler etkiliyor mu? Evet, dini etkenler gene benim nüfusumun sıklanmasını etkiliyordur. İnanışlar gereği insanlar mevsimlik olarak göç edebilir ya da temelli olarak ya da sürekli olarak göç yapabilirler diyebiliriz. Tarihi yapı gene insanların o bölgeye geçmişlerine olan e, bağlılıklarından dolayı göçleri artırıcı faktördür diyebiliriz. Şimdi geldik Türkiye'de yoğun ve seyrek nüfuslu alanlardan bahsetmeye de. Ee, şu harita bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu haritayı bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu haritada hem sık nüfuslu hem de seyrek nüfuslu olan yerleri göreceğiz. Ee, koyu renklerin olduğu alanlar, şöyle göstereyim. Böyle alanlar benim için, e, pardon, e, böyle alanlar benim için yoğun nüfuslu yerler. Açık olan Alanlar ise benim için nüfusun seyrek olduğu yerlerdir diyebilirim. Peki buralar hangi alanlar ve nüfus neden gelişmemiş? Doğu Karadeniz kıyılarından bahsedelim. Ee, burada sık nüfus olmasının nedeni tarımdır derim. Ee, geldim bunun dışında Zonguldak ve çevresinden bahsedecek olursam burada maden ve sanayi derim. Ee, bunun dışında baktığım zaman Samsun ve civarı dediğim yer şu bölgedir ki o bölgede de e, gene e, Samsun ve civarı dediğim bölgede de gene tarım, sanayi, ulaşım gibi faktörler etkilidir diyebiliriz. Çatalca Kocaeli dediğimiz yani İstanbul ve İzmit'in olduğu alanlara baktığım zaman ise birçok etken vardır. Ulaşım, ticaret, e, bunun dışında turizm, en başta olan sanayi gibi etkenler etkiliyordur deriz. Bursa'nın olduğu alana baktığımız zaman ise şurasıdır ki Bursa'nın olduğu alanda da gene İstanbul için yani Çatalca Kocaeli bölümü için söylediğim her şey geçerlidir. Geldim bir diğer yerim ise Ege ve kıyılar, yani İzmir, Manisa, Aydın dediğim alanlar. Buralarda neden gelişmiş dersem ulaşım derim, turizm derim, sanayi derim. Bunun dışında baktığım zaman ticareti işin içerisine alabilirim. Adana, Mersin, Hatay, Gaziantep civarı diye bakacak olursam tarım, sanayi, ulaşım, ticaret hepsini sayabilirim. Yani sanayi, ulaşım, ticaret gibi faktörler etkilidir deriz. Ee, ve bir de Antalya'nın olduğu yere baktığımız zaman burası bizim için turizm olanaklarının geliştiği yerdir. Ve bir diğer yerimiz e, Malatya ve Elazığ çevresidir ki o da şu alanda bir yerdir. Malatya, Elazığ çevresidir ki şu alanda bir yerdir. E, burası da tarım, ulaşım ve maden bakımından gelişmiş alanlardan birisidir. Yukarı Sakarya dediğimiz Ankara'nın ve Eskişehir'in olduğu yere baktığımız zaman ise e, şunu görebiliriz. E, idari açıdan Ankara'dan dolayı e, ticaret, sanayi, ulaşım gibi faktörlere bağlı olarak yine burası nüfusun sık olduğu yerler olarak karşıma çıkar. Peki seyrek olan yerler neden seyrektir? Yıldız Dağları'nın olduğu yer seyrek yerlerden birisi. Burası yer şekillerinin engebeli olması derim. Geldim ikincisi Gelibolu Biga Yarımadası, yani Çanakkale'nin olduğu şu alan. Burada gene yer şekillerinin engebeli olması, ulaşım kaynaklarının gelişmemiş olması ya da ulaşım yollarına uzak olması gene buranın seyrek nüfuslu olmasına neden olmuştur. Menteşe yöresi ve Teke Platosu'ndan bahsedecek olursam yer şekillerinin uzanışı, gene ulaşım yollarına uzaklık ki Teke Platosu'nda yer alan karstik arazilerin varlığı buralarda seyrek nüfus e, olmasına neden olmuştur. Aynısı Teke, e, Taşeli Platosu için de geçerlidir. Teke Platosu için söylediğim. Karstik arazinin varlığı, ulaşım yollarına uzaklık, yer şekillerinin engebeli olması gibi faktörlerden dolayı gene burası seyrek nüfuslu yerlerden biri olarak karşıma e, çıkıyor. Bunun dışında Tuz Gölü ve çevresi var. Tuz Gölü ve çevresinin seyrek nüfuslu olmasının nedeni şiddetli derecedeki kuraklıktır. Hakkari civarının e, gene seyrek nüfuslu olması, yer şekillerinin engebeli olması, ulaşıma, ulaşım yollarına uzak olması ve iklimin olumsuz etkileri diyebilirim. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Kars'ın olduğu yerden bahsedecek olursam burası da gene yer şekillerinin engebeli olması, ulaşımın gelişmemesi, iklimin olumsuz olması, tarım alanlarının yetersiz olması gibi faktörlerden dolayı gene e, nüfusun seyrek olduğu alanlar olarak karşıma çıkar arkadaşlar. E, bu haritalar benim için önemli çünkü karşıma sorularda bolca gelecek diyebilirim. Türkiye'deki nüfus sayımlarından bahsedelim. Türkiye'deki nüfus sayımları ilk olarak Osmanlı'da yapılmıştır. bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut tarafından asker sayısı ve toplanacak vergi gelirlerini hesaplamak için yapılmıştır. Bu sayımda kadınlar sayılmamıştır. Ee, o yüzden çok da geçerli olan bir sayımdır diyemeyiz. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, yani Cumhuriyet'in ilk döneminde yapılan nüfus sayımı yapıldı. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise ikinci nüfus sayımı yapılmıştır diyebilirim. bin dokuz yüz doksan yılına kadar, yani bin dokuz yüz otuz beş yılından sonra bin dokuz yüz doksan yılına kadar her beş yılda periyodik olarak nüfus sayımı yapıldı. Bu tarihten sonra, yani doksan yılından sonra bu sayımlar on yılda bir yapılmaya karar verildi. Ee, Baktığım zaman doksan yedi yılına geldiğimde, yani on yıl beklemeden doksan yedi yılına geldiğimde seçim nedeniyle seçmen kütüklerinin güncellenmesi için nüfus sayımı yapıldı. Bundan sonra on yıl sonra iki bin yedi yılında nüfus sayımı yapıldı ve iki bin yedi yılında yapılan nüfus sayımı ilk defa adrese dayalı, yani dejur dediğimiz yöntem ile yapıldı. iki bin yedi yılına kadar yapılan bütün nüfus sayımlarımın e, e, kullanıldığı sistem de facto yöntemidir. Yani bu biraz daha insanların e, ilkel olduğu sayım diyebiliriz. Çünkü insanlar burada eve kapatılıyor, sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor ve buna göre sayım yapılıyor. Ama iki bin yedi yılında dejur dediğimiz yöntem, adrese dayalı olarak yöntem yapılmıştır.
Şu anda e, dejur yöntemine bağlı olarak her yıl düzenli olarak Aralık ayının sonunda nüfusumuz tekrar sayılmaktadır diyebiliriz. E, tabloya baktığımız zaman işte e, Türkiye'de yirmi yediden iki bin on yediye kadar olan nüfusumuzun güncel olarak arttığını görmeyiz, görmekteyiz diyebilirim. E, bunun dışında arkadaşlar e, bahsedecek olursam e, şu verilerime göre, yani şu tabloma göre konuşacak olursam diyeyim. E, bin dokuz yüz yirmi yedi ve bin dokuz yüz kırk yılları arasında e, bu dönemde nüfusumun e, baktığımda Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış olmak, ardından Kurtuluş Savaşı'ndan zaferle ayrılmak, Cumhuriyet'in önceli hedef, öncelikli hedeflerinden biriydi. Yani kalkınma için gerekli genç nüfus oranını yükseltmek olmuştur ve buna bağlı olarak tabloya baktığım zaman nüfusumun yirmi yediden kırka doğru arttığını görebilirim. Burada nüfus artışını sağlamak için bu dönemde devlet tarafından uygulanan bazı politikalar var. Bunların başında Balkanlarda yaşayan Türklerin e, Anadolu'ya göçü sağlandı. Bunun dışında bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay anavatana katıldı ve bu iki e, faktör sonucunda benim nüfusumun arttığını ben görüyorum diyebilirim. bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk beş dönemine baktığımda ise Türkiye'de nüfus artışının en az olduğu dönemdir. Bu dönemde İkinci Dünya Savaşı döneminin olması asker nüfusunun fazlalığından dolayı, yani asker gönderdiğimiz için ve sağlık hizmetlerimiz henüz gelişemediği için tifo, kolera gibi e, salgın hastalıklar nedeniyle nüfusumuz hızla artış hızının hızla düşmesine neden olmuştur deriz. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmış döneminden bahsedecek olursak İkinci Dünya Savaşı ülkeleri ülke için tehlikeli olmadığından doğumlar tekrar artmıştır. Yani gönderdiğimiz askerler tekrar ülkemize döndüğü için nüfusumuzun artmasına katkı sağlamışlardır. Bunun dışında sağlık hizmetleri kırk ve kırk beş dönemine göre biraz daha gelişmiş. İşte tifo, kolera gibi salgın hastalıklar önlenmeye çalışılmış ve buna bağlı olarak doğum oranlarının artması ve ölüm oranlarının düşmeye başlaması gene benim nüfus artış hızımın yükselmesini ve hızlı bir nüfuslanmaya gitmeme neden olmuştur diyebilirim. Bunun dışında bahsedecek olursak bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmiş dönemlerinden bahsedebilirim. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmiş dönemlerine baktığımda ise nüfus artış hızı bir önceki döneme göre azalmıştır. Nasıl azalmıştır dersek nedeni şu: kültürel olarak gelişmeyle beraber doğum kontrol yöntemleri uygulanmaya başlanmış ve Avrupa'ya, özellikle biz Almanya'ya işçi göçü vermeye başladık. Yani elimizde olan erkek nüfusunun bir kısmını biz e, yurt dışına işçi olarak göndermeye başladık. Bu da bizim gene bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmiş yıllarında nüfusumuzun artışının düşmesine neden olmuştur diyebiliriz.
bin dokuz yüz yetmiş ve yetmiş beş ve seksen dönemine baktığımız zaman nüfus artış hızı binde yirmiye kadar düşmüştür. Bunun nedeni ise ülke dışına yapılan göçlerin artması, gene doğum kontrollerin yaygın olarak doğumların kontrol altına alınması diyebiliriz. bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz seksen beş dönemine baktığımız zaman nüfus artışında bir yükselmenin olduğunu görürüz. Bunda yurt dışına giden işçi dönüşleri, toprak reformu ile toprak dağılımına göre, yani çocuk sayısına göre toprak veriliyor olması gene nüfusumuzu artırıcı etkenler arasına girer. Bunun dışında seksen beş ve doksan dönemine baktığımızda gene nüfusun azaldığını görürüz. Yani artış hızının düştüğünü görürüz. Bunun nedeni gene kültürel gelişmenin rolü büyüktür. bin dokuz yüz doksan ve iki bin dönemi dersek, burada bu dönemde de nüfus artış hızımız azalmaya devam ediyor. Nüfus artış hızının düşmesinde nedenlerden birisi kentlerde yaşayan nüfusun artması, yani kırdan kente olan nüfusun artması, eğitim seviyesinin yükselmesi, çalışma hayatına kadının atılması, bunun dışında evlilik yaşının yükseltilmesi, aile planlaması, doğum kontrol yöntemlerinin daha da gel-, gelişmesi ve yaygın hale gelmesidir diyebiliriz arkadaşlar. İşte ben bu yorumları neye göre yapacağım dersem şu elimde bulunan tabloya göre. Bana eğer soruda bu tabloyu verirlerse ve derlerse ki yirmiden kırka kadar artmıştır, nedeni nedir? Ya da işte seksen ve seksen beş döneminde artış hızında bir düşme yaşanmıştır, bunun nedeni nedir dersem biraz önceki söylediğim maddeleri söyleyebiliriz arkadaşlar.